Koc Metalurji hissesiyle devam ediyoruz. Her ne kadar söylenmesi de zor olsa Borsa İstanbul'daki yeni halka arz hisselerinden bir tanesi olan Koc Metalurji hissesinin yorumu ile devam ediyoruz. Şu anda yirmi üç Mayıs iki bin yirmi dört on altı elli yedi saatlerimiz ve anlık olarak işlemleri görüyorsunuz. Şu an ekranda benim görebildiğim kadarıyla kapanışa doğru bir tık satıcıların baskın olduğunu görüyorum ama tabii ki daha detaylı bakacağız. Kimler aldı, kimler sattı, sadece anlık işlemlere değil. Bugün net alış tarafında Koc Metalurji hissesinde en çok nette alım yapan Alnus Yatırım maliyet olarak yirmi iki virgül on bir maliyetten sekiz milyon üç yüz bin adet alımda bulunmuş. Bunlar hala devam ediyor. Info Yatırım dört milyon yüz bin adet, maliyeti yirmi bir kırk üç, çok daha iyi maliyeti Info Yatırım tarafının. Marbaş Yatırım üç nokta dört milyon yirmi iki kırk üç tarafından almış, kötü bir maliyet diyebiliriz. Peki net satış tarafına geçtiğimizde Koc Metalurji hissesi için gerçekten söylemesi <laughs> çok zor bir hisse. Tera Yatırım altı nokta üç milyon, Ziraat Yatırım dört nokta sekiz milyon, A bir Kapital iki nokta sekiz milyon, Ahlatçı iki nokta beş milyon. Gerçekten zaten buradan da satıcıların çok baskın olduğunu görebiliyorsunuz hemen. Şimdi gün içerisinde en düşük seviyemiz yirmi iki virgül sıfır sekizdi. Orada, e, taban gördüğü seviyeydi tabii ki de. E, gün içerisinde bu seviyeyi görüp de yeniden buralara toparlayabilmesi olumlu bir şey. Yeni bir halka arz hissesi. Toplamda yüz yirmi beş milyon adet lot sayısı var. Azımsanacak bir miktar değil. Yani yüz yirmi beş milyon çarpı yirmi üç lira derseniz kabaca ne kadar bir işlem hacmi olabileceğini, toplamda alınabilecek, satılabilecek, e, hisseleri bulmuş olursunuz. Fakat benim buradaki stratejim şu olacaktır. on dokuz ellilere kadar geri çekilme mümkün. Bu tarafta çünkü yeni halka arz hisseleri bildiğiniz gibi Koton, Lila Kağıt, bunların, e, durumuna, bunların trendine ayak uydurabileceğini düşünüyorum. Açıkçası Koc Metalurji hissesinde de çok özel, spesifik bir pozitif durum yok. Ne yazık ki olsaydı yani söylerdim. Sonuçta amacım size, e, durduk yere yeni halka arz hissenizi kötü bir seviyeden bozdurmak değil ama daha iyi bir noktadan alabilir miyim, yani nerelerden alabilirim diyorsanız da on dokuz elli, on dokuz altmışlar yeniden giriş için iyi seviyeler olacaktır. Borsa V I P WhatsApp grubumuz var, ücretli sıfır beş yüz bir yüz kırk dokuz sıfır dört doksan dört. E, bu tarafa da mesaj atabilirsiniz. Borsa V I P ile ilgili bilgi almak istiyorum diyebilirsiniz. sıfır beş yüz bir yüz kırk dokuz sıfır dört doksan dört. Görüşmek üzere.